Bugün nasıl tekere şerit çizilir onu gösterseniz başka arabada yapın.
Ben de yapacağım, siz istercem.
Car girin. Wheels'e girin aşağıdan. D A Z yazma yerine girin. Buradan aşağıdaki A P K'ye basın. Sonra alttaki şu işarette basın ve sonra alttaki birinci gibi şeye basın, kopyalayın. Yazdıktan sonra çıkın. D A Z yazma yerinin üstünde Arial yazıyor. Ona basın, sonra Carnaval'a basın.